Savunma Sanayi Başkanlığı'nın Twitter hesabından yapılan paylaşımda, F-16 BLOK30 uçaklarının yapısal iyileştirmeleri sürüyor. F-16 yapısal iyileştirme projesi kapsamında yapısal iyileştirmesi tamamlanan 6. F-16 BLOK30 uçağını Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim ettik denildi. Paylaşıma cevaben Türk Havacılık ve Uzay Sanayi hesabından yapılan paylaşımda ise, F-16 uçaklarının yapısal ömrünü 8.000 saatten 12.000 saate çıkarmayı sürdürüyoruz ifadeleri kullanıldı. F-16 filosunu yenilemek isteyen Yunanistan'a ait ilk F-16 modernizasyondan çıktı. İlk jet, F-16'ların en üst düzey sürümü olan Viper Block 70 seviyesine çıkartıldı. Türkiye'ye karşı Ege ve Akdeniz'de hava üstünlüğünü eline almak isteyen Atina, savunma bütçesini artırdı ve Fransa'dan 18 adet Rafale aldı.